Herkese selam arkadaşlar. Türbe Delisi kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda İstanbul'da bulunan Allah dostlarından Kaygısız İbrahim Efendi ile ilgili videoyu yayınlayacağım. Türbesi Karacaahmet Mezarlığı 7 nolu ada içerisindedir. Osmanlı devrinin son zamanlarında yetişen evliyadandır. İsmi İbrahim Bolevi Efendi olup babası Ali Kavunzade diye tanınmış olan Hasan bin İbrahim Efendi'dir. Bolu'da doğdu. Doğum tarihi bilinmemektedir. Tasavvufta Kadiriyye yolunun büyüklerindendir. Kaygısız İbrahim Efendi diye de tanınır. 1872 senesi İstanbul'da vefat etti. İlk zamanlarında İstanbul'un Ayasofya semtinde tüccarın yanında çırak olarak çalışırken bir taraftan da ilim tahsiline gayret etti. Tasavvuf yolunun büyüklerinden Mustafa Efendi isminde bir zatın talebesi olan Ömer el-Vasfi ile tanıştı. Daha sonra Mustafa Efendi'nin huzuruna gidip sohbetlerinde bulundu. Kemale gelerek o zattan hilafet aldı. Hocasından hilafet aldıktan sonra hacca giden İbrahim Efendi Mekke ve Medine'yi ziyaret etti. Yol esnasında evliyadan pek çok zat ile karşılaşıp sohbetlerinde bulundu. Onlardan ilim öğrendi. Hacdan sonra İstanbul'a gelerek Sultanahmet'e Karslıoğlu Mehmet Ağa Hanı'nda bir odada yerleşti. Orada ikamet etti. Talebelerinin yükseği ve halifesi Mustafa Şevki Efendi'nin delalet ve yardımı ile 1858 senesinde yine o civarında bulunan Toprak Sokağı'nda bir dergah bina edildi. İbrahim Efendi oraya geçerek talebe yetiştirmeye devam etti. 14 sene kadar orada vazife yaptıktan sonra 1872 senesinde vefat edince Karacaahmet Mezarlığı'na defnoldu. Alim, amil, salih bir zat idi. Fakirlerin ve ihtiyaç sahiplerinin sığınağı idi.
İlme çok hizmet etti. Binlerce talebe yetiştirdi. Talebelerinden 11 tanesi kendisinden hilafet aldı. En yüksek halifesi yukarıda ismi geçen Mustafa Şevki Efendi'dir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.